Olacak mı?
Evet, mantar zehirlenmelerine karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Doğada yetişen doğal mantarları her ne kadar da ben bunların zehirli olup olmadığını biliyorum diye toplamak tehlikeli. Kültür mantarı, paketli mantarları tüketmek gerekiyor. Az bir miktarda bile olsa zehirli mantardan yapmış olduğumuz yiyeceğin içerisine karıştığında ölümcül sonuçlarla neticelenebiliyor. Çünkü her mantarın farklı farklı zehirlenme belirtileri ortaya çıkabiliyor. O yüzden hem yıkanmasına, temizlenmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Hem de paketli kültür mantarı dediğimiz türden mantarları tüketmemiz gerekiyor. Bunun dışında eğer zehirlenme belirtileri gösteriyorsak bulantı, kusma, muhakkak Ulusal Zehir Danışma Hattı'nı ve yüz on ikiyi arayarak sağlık desteği almayı da ihmal etmeyelim. Tabii ki doğada ki yetişen doğal mantarların özellikle yağmur yağmasıyla birlikte sonbahar ve ilkbahar aylarında kendiliğinden doğal olarak çıkıyorlar. Bunların içerisinde farklı farklı e, toksik maddeler yer alıyor. Bu toksik maddeler neticesinde karaciğer hasarına ve e, ölümle sonuçlanabilecek etkiler meydana geliyor. O yüzden e, mümkün olduğu kadar e, bunlardan uzak durmamız gerekiyor.